Hop. Hop. Bak bunları böyle üst üste koydum. Devirelim mi? Evet. Şimdi tekrar deneyelim. Üç, iki, bir, zıpla. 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 Kafası nerede bu bebeğin? Kafası. Harikasın. Ayakları nerede bu bebeğin ayakları? Kedi nerede? Bana bir kediyi gösterir misin? Kedi nerede? Köpek nerede köpek? Evet. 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 Harika, çak. Çak.
Otizm Aile Danışma Merkezimizde özel eğitim, duyu bütünleme, grup eğitimleri ve gelişimsel danışmanlık hizmetimiz devam ediyor. Aynı zamanda ailelerimize de psikolojik danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Bu zamana kadar beş binden fazla seans yaptık merkezimizde. Ailelerimiz çocukları dersteyken psikolojik danışmanlık aldığı için çok mutlular. Hem öğrencilerimizi hem ailelerini destekliyoruz. sıfır yetmiş iki ay arasındaki tüm otizmli çocuklarımızı merkezimize bekliyoruz. Gelişim değerlendirmesi hizmetiyle çocuklarımızın aldıkları eğitimde, e, nereden nereye geldiğini somut bir şekilde görebiliyoruz. Bu da bizim programımızı belirlememize çok önemli bir rol oynuyor.
Çocuklarımızın gelişimini düzenli aralıklarla takibini yapmaktayım. Dolayısıyla burada gelişimsel değerlendirme testleri uygulamaktayım. Hem çocuklarımızla birebir yönerge vererek bir değerlendirme uyguluyorum. Ama sonrasında da ebeveyne yönelik sorular sorarak çocuklarımızın gelişimini gözlemlemiş oluyoruz. Sonrasında da burada biliyorsunuz ki multidisipliner bir eğitim anlayışına sahibiz. Çocuklarımızın zayıf yönlerine yönelik aileleri bilgilendirerek, ilgili terapist ve öğretmenleriyle diyalog kurarak çocuklarımıza bir yol haritası belirliyoruz aslında. Bazen de çocuklarımızın güçlü yönleri oluyor. Onları ön plana çıkarmak için ailelerle birlikte bir çalışma içerisinde oluyoruz. Bir testör olarak çocuğumuzun altı ay ya da bir yıl önceki, e, hallerini bildiğimiz için ailelerimize aslında gelişimini gördüğümüz noktalarda geri bildirim vererek bu noktada hem umut sağlamış oluyoruz ailelerimiz için hem de çocuklarımızın da, e, düzenli takip yaparak gelişimini gözlemlemiş oluyoruz. Bu süreç ailelerimiz için zorlu geçebilmekte ve bireysel terapi hizmeti de sağlamaktayız. E, ve ayrıca ebeveyn danışmanlığı hizmeti de vermekteyiz. Ailelerimizin bu sürecinde yanında olmak bizler için çok kıymetli.
Ya biz bir yılda gerçekten çok büyük bir yol kat ettik.
Eee, gerçekten çok, hani, sıkıntılı bir durumdaydık. Eee, ağır otizm denilebilecek duruma doğru ilerliyorduk ve şu an doktorumuzun dediğine göre hafif orta düzey otizm seviyesindeyiz. Yani gerçekten güzel bir ilerleme kat ettik. Yani gelişim değerlendirmesi bizim için çok kıymetli çünkü çocuğun nerede olduğunu anlamadan, gelişim düzeyinin ne olduğunu anlamadan bizim de yaptığımız şeylerin etkisi olamayabiliyor. Burası bize umut olan bir yer çünkü daha fazla ders alabiliyoruz buradan. O bizim için gerçekten müthiş bir şey. Çünkü otizmde, hani, ne kadar çok ders alabilirsek, eee, eğitim o kadar hızlı ilerliyor ve çocuk o kadar güzel gelişebiliyor. Gidişat beni mutlu ediyor.